Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu haftaki e, hastamız Vaillant turbotec. Vaillant bu serisinin sonuncusu oluyor arkadaşlar. Şimdi müşterinin şöyle bir e, sıkıntısı varmış. Daha doğrusu. Biz tabi video yapıyoruz ama biz önceden bunu inceledik işin açığı. Bar habire yükseliyor dedi. Geldik baktık dün e, ayrıca coğrafya hocamın, yani lisedeki coğrafya hocamın evindeyim. Coğrafya hocanıza karşılıklı sigara içmek kadar keyifli bir şey yok. Bunu buradan ileteyim. Neyse. Bar yükseliyor dün emniyet ventilinden akıtmış. Geldik emniyet ventilini değiştirdik. Israrla dedim ki hocam musluğu değiştirelim. O dedi ya bakalım falan dedi. Sonra o şekilde kaldı. Neyse. Arkadaşlar barın yükselmesini zaten şuralara bir yere videoyu ekliyorum. üç beş tane nedeni var. Böyle akın akın bir nedeni yok. Ama bu kombilerde, yani bu cihazlarda hastalık olarak genellikle altta bulunan doldurma musluğu oluyor. Yani genellikle altta bulunan şuradaki doldurma musluğu oluyor. Şu an e, şimdi diyeceksin Samet işte emin misin falan. Emin değilim yani. E, değilim yani. Bunun birkaç şey var. En ucuzundan başla değiştirmemiz lazım. Ama genelde bu çıkıyor. Bunu değiştireceğiz. Bir deneme yanılmaya bırakacağız. Hep birlikte şöyle değiştirelim. Zaten <laughs> bunun ben videolarını açmıştım da siz görün diye şey yaptım. Altta iki tane vidası var. Açtık. Zaten e, bu kombi sahibi olanlar bilir. Çıkartıyor. Zaten komple tek blok halinde çıkıyor. Bak, açtık ön kapağı. Doldurma musluğumuz şu kısımda. Bakın doldurma musluğumuz burada. Şimdi bunu değiştireceğiz. Bunu değiştirmek için öncelikle kombinin suyunu komple boşaltmanız lazım arkadaşlar. Ardından içerideki klipsi çıkartıyorsunuz. Peşine contayı çıkartıyorsunuz. Tık geliyor. Ee, kamerayı oraya sığdıramıyorum. Daha böyle profesyonel bir kameram yok. İdare etmeniz lazım. Biraz da ortam sesli, kusura bakmayın. Şunu ben bir sökeyim. Bakalım e, ne olacak, ne edecek. Siz de şuradan en azından izleyebilirsiniz. Önce dediğim gibi klipsimizi çıkartmamız lazım. Siz orada net göremiyorsunuz. Gerçekten kusura bakmayın ama klipsimizi çıkarttık. Ardına e, üsttekini sökeceğiz. Size daha demin gösterdiğim o ağzı göster şunu sökeceğiz. Klipsi söktük zaten. Bunu söküyoruz. Peşine bir on iki, on üç, on beş neyse işinizi görür. Ya da şey e, papağan pense de olsa işinizi görür. Yalnız şu kısım bakır olduğu için dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu çok e, döndürmeden işlem yapmanız lazım. Yoksa bakır kısmı elinizde kalırsa hoş olmaz. Daha sonra biraz bilek gücüyle çekerek çıkartıyoruz. İşte bunun şimdi sağlam olup olmadığını nasıl anlayabiliriz derseniz işin açığı anlayamazsınız. Ha biz ne yapıyoruz? Türk usulü üfleyerek belki bir bakılabilir yani.
<clears throat> Vallahi anlayamadım. Ama yine de değiştiriyoruz. Şimdi şöyle bir yedek parçamız var. Cihazlar biraz e, eskidiği için yedek parça bulmakta zorlanıyor muyuz? Allah var, zorlanmıyoruz. Ama orijinal parça bulmakta tabii ki ister istemez zorlanıyorsunuz. Söktüğümüz gibi geri takacağız. Yalnız e, şu kısım klindirik olduğu için bir sabun yardımıyla falan e, ben hocamdan bir sabun isteyeyim. Az bir sıkıyorsunuz arkadaşlar. Sadece kayganlaştırmayı güçlendirmek için diye e, tabir edebilirim. Önce klindirik olan kısmı sokuyoruz, klipsi takıyoruz, ardından üstünü sıkıyoruz ve e, denemeye bırakacağız. Yakınlaşalım. Bakın şimdi ağzı ağzına getirdik. Biraz <sighs> ya yaşlanmışız biraz arkadaşlar. Şimdi klipsin oturup oturmadığına bakmamız lazım tabii ki. Bu klipsler zorlamaya gelmez. Yani zorlamaya gelmez dedim, tık diye oturur fark ettiyseniz. Yalnız e, çok ince bir detay daha. Eskisinden söktüğünüz, bakın şu contayı özellikle çıkartmanız lazım. Bu contayı hiçbir yerde, yani nal burada mal burada bulamazsınız. Buna zarar vermeden sökmeniz lazım. Yoksa <laughs> mokoko. Şu küçük bir düz tornavida yardım ya da bir bıçakla falan sökerseniz sökemiyoruz. Çünkü ah, evet, şu an gazi sayılırım çünkü elimi cortlattım. Olsun, sizin için değer. Şimdi araya düzgünce yerleştirmemiz gerekiyor. Üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Geri de tekrar sıkmamız lazım. Yalnız sıkarken böyle Ragnar gibi sıkmanıza gerek yok. Efendime söyleyeyim, bir Seyit Onbaşılık yapmanıza gerek yok. Böyle kibar kibar sıksanız zaten o e, kendi ekseninde yavaş yavaş dönecek. Abartılı sıkmayın. Dediğim gibi abartıdan uzak duruyorsunuz. Çünkü cihaz e, hem bir tık günümüze göre eski hem de bakır parçalar olduğu için e, sırtlayabilirsiniz parçayı. Ondan sonra ya Samet ne yaptın ne ettin olmasın arkadaşlar. Yamuk sıkmamaya da özen gösteriyorsunuz. Efendi efendi zaten o boşluğunu alacak. Üstüne düşeni yapıyorsunuz. Kafi geliyor zaten. Fazla sıkmıyorsunuz. Bak bunu özellikle söylüyorum. Ki Keklenmeyin. Gerek yok. Daha inşallah beni duyabiliyorsunuzdur. Daha YouTube'dan herhangi bir ekmek yiyemediğim için kamera falan alamadım. Sadece gösterme amaçlı. Neyse. Musluğumuzu taktık arkadaşlar. İyice şimdi kapatıyoruz. Şimdi sizin evinizde, kendi evinizde doldurma, yani şey, tesisatın boşaltma musluğu var. Kendi evinizde, nerede lan filtre? Şimdi kendi evinizde sizin e, boşaltma musluğu vardır yoktur bilmiyorum. Biz buradan boşalttık. Diyeceksin ki ya yeri batırdım falan. Burası zaten balkon. Çok dertlenmemiz gerekiyor. Tekrar takıyoruz ki basınç esnasında tekrar e, coğrafya hocamla papaz olmayayım. Bu arada evet, gerçekten coğrafya hocamla. Size gösteremiyorum. Bana lakap takmıştın. Ah hocam ah, ah hocam ah. Ya. Bana, bana lise üçte üç vermiştin. Onun bugün maddi olarak cezasını çekeceksin hocam. Çekeceksin. Kontrol ediyoruz arkadaşlar. Bu arada diyeceksiniz ki niye bu kadar rahat konuşuyorsunuz? Hocama dedim ki ben video çekeceğim, utanıyorum. Sen git dedim. O yüzden rahat konuşuyorum. Bugün hesaplaşma günü hoca. Bugün hesaplaşma günü. Neyse konumuza dönelim. Açtık. Suyumuzu açtık. Kaçırıp kaçırmadığına bakmıyoruz. Önce barımızı dolduruyoruz. Yani daha doğrusu işte suyumuzu ekleyeceğiz. Yavaş yavaş yükseliyor zaten arkadaşlar, fark ettiyseniz. Şimdi bununla çözüldü mü? Bununla tabii ki çözüm olup olmadığını bilmiyoruz. Sadece kendi tecrübelerimize dayanarak bu işlemi yaptık. Bunun çözülüp çözülmediğini önümüzdeki günlerde hocam iletecek. Ha, Samet bu olay çözülmedi derse bana bunun e, devam niteliğinde ya da hangi parçalara bakmalıyız vesaire. Gerçi bunları ayrı bir videoda anlatmıştım ama olsun, e, yine seve seve anlatırız, sohbet ederiz, muhabbet etmiş oluruz. Şimdi cihazımızın suyunu bastık. Çalıştıracağız, paketleyeceğiz, bırakacağız arkadaşlar. Şalteri kaldırın, şalteri kaldırmayı unutmayın. Kaçak olup olmadığına, şalteri kaldırın. Şimdi o çalışma esnasında vakit kaybı olmasın diye o çalışa dursun. Biz bir kaçağa bakalım, gelin bakalım. Bakın. Zaten kaçak olma ihtimali çok düşük. Yani herhangi bir sıkıntı olmaz. Bu parlaklıklar daha demin sabun falan sürdük ya, onlardan kaynaklı arkadaşlar. Yani herhangi bir e, sıkıntı yok. Zaten hizmet garanti altında olan bir hizmet.
Problem değil. Şu an cihazımızı çalıştırdık. Barımız yine biraz fazla. Ee, bunu düşüreceğiz. Olay tamam. Ee, başka denecek bir şey yok. Şu anlık bu kadar. Dediğim gibi eğer başka bir problem, başka bir sıkıntı olursa yine sizle, yine burada e, buluşuruz. Yine buraya adreslerimizi ekliyorum. Abone olup, yorum olup, beğenip, işte efendime söyleyeyim paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Sizi çok seviyorum.